Merhaba arkadaşlar. Durakta durduk, dinlendik, suyumuzu içtik, nefesimizi aldık ve aynı heyecanla yedinci soruya devam ediyoruz. Arkadaşlar soruyu okuduğumuzda ve arkadaşlar soruya baktığımızda bir maksimum minimum sorusu olduğunu görebiliyoruz. O zaman ilk aklımıza gelecek şey nedir arkadaşlar bu soruda? Denklem kurmak zorundayız. Hmm. O zaman arkadaşlar denklem kuracaksak arkadaşlar nasıl kuracağız bunu? İşte hemen rengi değiştiriyoruz. Değiştiremedik. Nasıl? Aa, buradan değiştireceğiz ve sorumuza başlayalım. iki yüz elli kişilik bir spor salonu varmış. Bilet fiyatı yirmi beş T L ve yüz kırk kişi bilet satılmaktadır. Her iki T L indirimde sekiz kişi artmaktadır arkadaşlar. Yani yetmiş beş kişiden iki kişi çıktığında gençler kişi sayısı sekiz artıyor. O zaman yetmiş beş eksi dört olduğunda yüz kırk artı on altı. Şöyle bir ufak gittiğimizde zaten yetmiş beş eksi iki x'in arkadaşlar bunun hemen yanında yüz kırk artı sekiz x olduğunu görüyoruz. Hmm, o zaman aşağı buraya baktığımızda oluşan fonksiyonumuz gençler fx oldu. Neydi arkadaşlar maksimum minimumda? Türev al sıfıra eşitle. İşte burada sizden ricam denklemi dağıtmayın. Zaten türevin e, çarpımındaki çarpımın türevini almayı biliyoruz. Öğretmenim, öğretmenim ben hatırlamıyorum. O zaman hatırlamıyorsanız f çarpı g'nin türevi neydi arkadaşlar? F türev çarpı g artı g türev çarpı f'ti. Şöyle hemen sorumuzu yapalım. Eksi iki çarpı yüz kırk x artı sekiz x işte arkadaşlar artı sekiz çarpı yetmiş beş eksi iki x eşit f'in türevi. Arkadaşlar az önce yazdığımız yazdığımız şuradaki kurala göre sıfır eşitleyeceğiz. İşte şurayı sıfır eşitlersek iki x çarpı yüz kırk artı sekiz x eşit arkadaşlar sekiz çarpı yetmiş beş eksi iki x ne yaptık? Bu tarafa attık. A arkadaşlar her tarafı şu bu iki fazla, bu sıfır, onu siliyoruz. Şöyle her tarafı ikiye bölelim. Şöyle işlem yaparken özeniyorum çünkü sınavda en çok yapılan hatalar arkadaşlar bunlar. Hemen gençler iki böldüğümüzde burası dört. Dağıttığımız arkadaşlar ne olur? üç yüz eksi sekiz x. Burası da yüz kırk artı sekiz x. Şimdi buraya baktığımızda hop on altı on altı x eşit yüz altmış, x eşittir on. Hmm. O zaman toplam aşağı satılan yer ne olur? Tabii ki denklemde yazdığımız şu kısım olur. Yerine yazdığımızda yüz kırk artı seksenden iki yüz yirmi kişilik yer satılmıştır. Toplam kapasite iki yüz elli yedi. iki yüz elliden iki yüz yirmi çıkardığımızda cevabımızı otuz olarak bulur ve işaretleriz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş türev sorularına başladık ve şu an direkt şöyle güzel bir soru ile devam edelim arkadaşlar. Oh. Bu soru son derece ön yargılı olacak bir soru. Ön yargılı olacağımız ama sizde arkadaşlar ön yargı yok. Gençler, soruda çok küçük ama dikkatimizi çeken bir bilgi olması lazım. Örten diyor. Örten diyorsa acaba niye bir yerde kalsın? Burası verilmiş, burası verilmiş. Bir integral var. Ama integral anahtarı içinde f fonksiyonun tersi var. Lütfen hemen fonksiyon tersini alalım. Türev ne, e, fonksiyon nerede diye düşünmeyin. Önce benden ne istiyor? Öğretmenim ben diferansiyel alayım. Alalım. İntegral üçten beşe f'in türevi x türevi çarpı dx. A öğretmenim integralle türev birbirinin tersiydi. Bu yüzden bunlar gençler gittiği zaman f'in tersi x integralde belirli integral olduğu için üçten beş. O zaman belirli integral özelliklerinden ne olur? F'in tersinde beş eksi f'in tersinde üç. Baktığımızda bakın arkadaşlar f'in tersinde beş f ikiye eşit. F iki de üçe eşit. Bu yüzden f'in türevinde beş, f'in tersinde beş ne olur? üç olur. Peki arkadaşlar az önce sorunun başında dikkat edin dediğim yer şurası değil mi? Dediğim yer şurası. Bir fonksiyon fa eşit b ve f bire bir ve örtense örten ise arkadaşlar ne olur? Ben hemen bunu f'in tersinde b işte olarak yazabilirim. Hmm. Yani nedir arkadaşlar? F'in tersinde üç eşit ikidir. Yerine yazdığımızda beş eksi pardon üç eksi ikiden cevabımız bir olur. Peki bu sorudan çıkacağımız ders her bilgi değerlidir. Her bilgi değerlidir. Her bilgi değerlidir.
Değerlidir. Özellikle A Y T gibi bilgi sınavlarında bilgi sana ne olacak arkadaşlar? Sana ipucu olacak. Okey miyiz? Okeyiz. Ve geldik yine ÖSYM'nin sevdiği bir, bir, bir soru tarzı. Grafiği veriyor, yorumlamayı istiyor ve bir zahmet düşün diyor. Hmm, düşünmek bizim işimiz arkadaşlar. Düşünmek bizim işimiz. Doğrusu fonksiyonlar, bilgilerimiz var ve hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsam bile ben bunun H'nin artan olduğunu biliyor muyum? Ve geldiğimde tek artan fonksiyonun şurası olduğunu biliyor muyum? Evet, bakın bunu kullandık. Peki gençler, ikinci bilgi bakalım bize neyi vermiş? Demiş ki fx eksi gx alanı sıfırdan büyük. Sonra hemen ben bunu çiziyorum. Demek ki fx yukarıdadır. Gx aşağıdadır ki pozitif çıksın. O zaman gençler neresi? Bakın gençler, demek ki şu yukarısı fx olacak. Fx dikkat edin sınıra A B arası arkadaşlar. Burası ne oldu? Gx oldu. Burası gx oldu. Burası da F, fx oldu. Burası da g oldu arkadaşlar. Zaten burası arkadaşlar H'ydi. Diyor ki bunların sıfırını vermiş arkadaşlar. Hmm. Sıfırına geldiğimizde ne olacak? Bakın en aşağıda H, H sıfır, sonra biz U üstünde G sıfır, işte bir üstünde de tabii ki ne var? F sıfır. Baktığımızda F sıfır, G sıfır, H sıfır arkadaşlar. Edelim A, A şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Tamam mı gençler? Tamam. Oraya da hemen yazdık. Şöyle, şöyle baktığımızda zaten yapmışız. Geldik ÖSYM'nin en sevdiği ve öğrencileri düşürdüğü, öğrencileri korkuttuğu soru tipi. Verilen bir tane türev grafiği, verilen iki tane alan. Bu ne, ne anlama geliyor? İlk önce size bir gençler hatırlatalım. Hatırlatalım. Hmm. Hocam dinliyoruz. Alan kalemleri arkadaşlar, eğer bize bir tane şöyle bir tane fonksiyon versin ve bize desin ki şurada bir tane f var. Şurası A, şurası B, bu da fx'in türevinin grafiği olsun. Burası da S olsun.
Arkadaşlar, şöyle hiçbir şekilde iş yapmayacağız. S eşittir integral A'dan B'ye f'in türevinde x dx arkadaşlar direkt f b eksi f a'dır. Bu bilgi bu sorunun temeli. Hocam bir şey anlamadım. O zaman soruda gösterelim. Baktığımızda zaten bunu vermiş, bunu vermiş, bunu, bunu vermiş. Bakın gençler, türev verildiği için fonksiyon bilgisinden dolayı hemen şuraya ne yazabilirim? F'in türevinde sıfır eşit sıfır, F'in türevinde bir eşittir sıfır, F'in türevinde iki eşittir sıfır. Bu fonksiyon, fonksiyon grafiği okumadan geliyor. Peki hocam şurada dört var. Arkadaşlar şuradaki bilgiden dolayı buraya geliyorum arkadaşlar. Şuraya yazalım. F bir eksi F sıfır eşittir dört. Öğretmenim burada bir tane F sıfır eşittir bir var. Yerine yazdığımızda F bir eksi bir eşittir dört. F bir eşittir beş. Hmm. Bakın dikkat edin. Türevinde sıfır, kendisinde beş. Çok iyi. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir renk alalım. İşte bu sefer beş için baktığımızda arkadaşlar dikkat edin. Yeşil alan nerede arkadaşlar? Yeşil alan x'in aşağısında. Bu yüzden eksi beş eşittir diyeceğiz. Eksi beş diyeceğiz. Bu da f iki eksi f bir arkadaşlar. O da dediğim gibi sınırları yazmak zorundayım. Şuradaki bilgiden dolayı. İşte f iki nedir bilmiyorum. F bir nedir? beş arkadaşlar yazalım. Eksi beş eşit f iki eksi beş. Aşağı şuradan geldi bilgimiz. f ikinin sıfır olduğunu gördüm. Hmm. İşte artık soruyu yorumlamaya başlayabiliriz. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz noktayı size söylemek istiyorum. Buradaki f iki sıfır geldi. F'in türevi sıfır geldi. İşte bu iki bilginin birleşiminden ben x eşit ikinin f fonksiyonu için çift katlı olduğunu görürüm. Nedir arkadaşlar? Çift katlı, çift katlı kök. Hmm. Onu şuraya çizelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim fonksiyon f bir beş. Bakın gençler f sıfırı bir. F sıfırı bir. Bakın şuradan geldi arkadaşlar. F sıfırı bir. F bir arkadaşlar. Bakın gençler. F biri beş. Burası beş. Burası F bir arkadaşlar. F ikisi sıfır arkadaşlar. F ikisi de sıfır. Arkadaşlar bakın. Size sadece şunu söyleyeceğim. Şurası gözden kaçıyor. İşte fonksiyonumuz şu kısımda nedir?
Arkadaşlar x'in aşağısında olduğu için azalan. Bakın f'in türevinde aşağısında olduğu için azalan. Yani bizim fonksiyon arkadaşlar şöyle gelmesi gerekiyor. Dönmesi gerekiyor. Çifti çıkması gerekiyor. Çünkü burası çift kök. Burası da bizim fx fonksiyon grafiğini çizmiş olduk. Başla gençler. Başlıyoruz o zaman. Bakın arkadaşlar. X noktasında teğettir. Evet. Bakın öğretmenim doğru. Hmm, burası o zaman doğru. X sıfır denkleminin iki farklı kökü vardır. Arkadaşlar sıfır yapan çift kat iki farklı kökü yok. Nedir? Çift kat kök var. Dikkat edin. Bakın bir tane var. O zaman burası yanlış. Her x için sıfırdan büyük. Gençler grafikten zaten net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Sizden ricam bu soruyu bir daha dinleyin. Not alın ve bir daha çözün. Arkadaşlar bu çok önemli bir soru. Evet arkadaşlar şöyle geldik on birinci sorumuza. Bu da klasik bir integral sorusu. Hemen bilgileri kontrol edelim ve sorumuza başlayalım. Arkadaşlar zaten buraya baktığımızda uzunca okumaya gerek yok. Şu bilgi A C arasını kapsıyor. Şöyle A C arasında baktığımızda üstteki fonksiyon gx, alttaki fonksiyon da fx. Yani arkadaşlar şurası S bir artı S iki yani eşittir A diyelim. Çünkü bunlar bilinen bir değerini biliyor. Hocam diğer peki sayımız nedir? İşte gx eksi fx B D arası. Şöyle B D arasına bakıyorum. Arkadaşlar gx arkadaşlar şurası gx eksi orası yani S iki artı S üç eşittir B olsun. Bir daha söylüyorum. A ve B bilinen değerler. Bilinen değerler olsun. Oraya başka harfler de yazabilirsiniz. Diyor ki hangileri bulunabilir? Arkadaşlar bir benim elimde S bir artı S iki eşit A var. Artı olarak S iki artı S üç B var. Klasik bir şekilde bunları birbirine çıkardığımda ben A eksi B'nin eşit. Arkadaşlar burada hani hızlı yapacağım diyerekten soruyu kaçırmayalım. Şurada aşağı buraya gideceği için S bir eksi S üç geliyor. Yani şu bulundu. Peki hocam diğerlerini bulabilir miyiz? Arkadaşlar zaten baktığımızda S bir S iki varsa eksi bulamayız. Şöyle alt alta toplasam S bir artı iki S iki artı S üç eşittir A artı B oluyor. Bu da gelmiyor. Bu yüzden cevabımız sadece üç olur. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Tabii ki yok. Ve çoğumuzun denemelerde bıraktığı bir soru. on ikinci soru.
Eski müfredatta kalacak maalesef. Özellikle söylüyorum. Değişken değiştirme, integrali komple kaldırdılar arkadaşlar. Çok büyük bir kayıp. Üzücü bir durum. Ama bu sorunun üç yıl boyunca hala sınavlarda çıkacağını da unutmayalım. Çıkması bile buna benzer bir bilginin çıkacağını da bilmek gerekiyor. Hocam nedir, ne yapacağız? Arkadaşlar ilk önce grafiği okumayız. Bakın diye. Bütün sorularda grafik okuma arkadaşlar. Grafik okuma mevcut. Nasıl yani gençler? Hocam f var. O zaman integral eksi birden üçe fx dx eşittir nedir? A birim kare. Buna göre şu ifade gençler içinde f ve içinde denklem varsa hiçbir şey hatırlamıyorsan bile şuraya gel, şu içeriye u eşittir x kare artı iki x. Hocam ben bunu görünce elim direkt bana şunu yapıyor. Artı iki dx diye yazdırıyor. Ama bu iki x artı ikinin yerine ne var? üç x artı üç var. Peki çevirebilir miyiz? Tabii ki çevirebiliriz. Şimdi burası du eşittir iki parantezinde x artı bir dx. İşte buradan da x artı bir dx eşittir du bölü iki. İşte benim aradığım üç x artı üç. İşte bu yüzden gelip burayı üçe çarptığımda üçe çarptığımda direkt üç x artı üç dx eşittir üç du bölü iki olarak karşıma çıkar. Hocam, canım hocam, burası nedir? İntegral arkadaşlar üç x artı üç dx yerine zaten bakın şu yeşil yere ne yazacağız? üç du bölü iki yazacağız. Ve tabii ki fu. Bu da integral ne oldu? üç bölü iki fu du. Hocam, hocam, hocam. Buraya kadar geldik ama soru havada kaldı. Hayır gençler. Ben buradaki sınırlarımı alacağız ve yerine yazacağız. O zaman işte buraya geliyorum. X eşittir bir için gençler ne olur? U eşittir bir artı ikiden üç olur. Yani gençler burası üç oldu. Ve gençler şuraya yazalım. Maksat güzel bir görünüm sağlayalım. X eşittir eksi bir için arkadaşlar ne oldu bizim U? Hemen eksi birin karesi bir eksi ikiden eksi bir olur. Buraya eksi bir yazıyorum. Ve oradan bir ses. Hocam ben soruyu çözdüm. Evet akıllı öğrenci. Şu ifade zaten sende mevcut. Cevap ne oldu? üç a bölü iki olarak karşımıza çıkar. Ve cevabımız burası arkadaşlar.
Evet gençler, son derece mükemmel bir denemeyle beraber olduk. Çok zevk aldığım bir ders oldu arkadaşlar. Sizin de keyif, keyif alacağınızı umuyorum. Ama ilk önce kendinize güvenin ve A Y T'yi ben, A Y T'yi ben yaparım diyerek çalışmalara devam edin. Başarılar diliyorum. Bolca deneme diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve iyi günler diyorum.